Vizr kaldı. Suç anlamındaki bu kelime. Evzar.
Zera kelimesi
Yok, onun sonundaki ayn harfi.
aynı.
Ekmek, dikmek demek o. Vizr kelimesi. İlki bizim okuduğumuz ayetteymiş. İlk defa bu ayette görmüşüz. Bir sonraki yine En'am suresi 164'te gelecekmiş. Bu en meşhur bu kelimenin kullanıldığı ayet. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir günah taşıyıcı başkasının günahını taşımaz. Nahl suresi 25. ayette لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ, taşısınlar bütün günahlarını kâmileten tastamam yevmel kıyameti, kıyamet günü. وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذ۪ينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ, ve ilim olmaksızın saptırdıkları kimselerin suçlarını da aynı şekilde yüklensinler. أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ, ne kötü yükleniyorlar bu suçları diye Cenab-ı Hak Nahl 25'te bir ayet içerisinde 3 kez kullanmış aynı fiili. İsra suresi yine 3 kez geçiyor bir ayetin içerisinde. Men ihtedâ fe innemâ yehtedî li nefsihi, hidayete tutunan kendisi için hidayete tutunmuştur. وَمَنْ ضَلَّ, kim de saparsa fe innemâ yadillu aleyhâ, o kendisi aleyhine bir davranışta bulunmuştur. Bu dalaleti kendisinin aleyhinedir. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Deminki ifadenin aynısı bu. Hiçbir suç taşıyıcısı, günah taşıyıcısı bir başkasının günahını taşımaz.
İsra kaç oldu?
İsra suresi 15. ayet. Taha suresi 29'da var. Vazir kelimesi aynı kökten gelen farklı bir kullanım. Taha suresi 87. ayet. قَالُوا مَا أَخْلَفْنَا مَوْعِدَكَ بِمَلْكِنَا وَلَكِنَّا حُمِّلْنَا أَوْزَارًا مِنْ زِينَةِ الْقَوْمِ. Biz kavmin zinetinden suçlar yüklendik diyor İsrailoğulları. Samiri'ye uyup ihdas ettikleri o buzağı tanrısından, batıl şeyden Hz. Musa'ya mazeret dilerken kavimden muhtemelen çaldıkları şeyler ile, zinet ile Samiri'nin kendilerine o buzağı yaptığını anlatıyorlar. Taha suresi 100. ayette men a'rada anhu, kim ondan yüz çevirirse fe innehu yahmilu yevmel kıyameti vizra, o kıyamet günü suç yüklenmiş olur diyor Allah azze ve celle. Bu neyden yüz çevirirse derseniz zikri vardı önceki ayette. Kim benim zikrimden, uyarımdan, hatırlatmamdan yüz çevirirse.
Furkan suresi 35. ayette vezir kullanımı, acaba suçu paylaştığı için mi vezir adı? Fatır suresi 18. ayet, deminki ifadenin aynısı var. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir suçun taşıyıcısı veya hiçbir günah yüklenici başkasının günahını yüklenmez. Zümer suresi bir kez daha, bunlar bu kadar çok muydu Kur'an-ı Kerim'de? Kaçıncıya bu geliyor? 5 oldu herhalde. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiçbir günah yüklenici başkasının günahını yüklenmez. Hatta tada'al harbu evzaraha. Ta ki harp vizrini, ağırlıklarını, yüklerini koyuncaya kadar ifadesinde de bu kez savaşın ağırlıkları ifadesi geçmiş. فَاِذَا لَقِيتُمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, kafirlerle karşılaştığınızda, bu laqitum yine bizim lika diye ayetimizde geçen kelimenin aynısı. Kafirlerle karşılaştığınızda savaş, meydan, harp için yani. فَضَرْبَ الرِّقَابِ, boyunlarını vurun buyuruyor Allah Azze ve Celle. Hatta اِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّ الْوَثَاقَ, iyice bastırıp üstünlük sağladığınızda o zaman فَشُدُّ الْوَثَاقَ, İplerle bunların bir şekilde bağlanması, ağırlığın veya üzerlerine güçlerini, otoritelerini hakim kılmalarıyla belki bölük bölük savaş henüz devam ediyor. Cenab-ı Hak fe immâ mennen ba'du, bundan böyle artık ya lütfen ve immâ fidaen, yahut fidye karşılığında belli ki onların salı verilebileceğini, salı verilmesini, bu dediğimiz ne vakte kadar? Hatta tada'al harbu evzaraha, ta ki savaş yüklerini ve ağırlıklarını bırakıncaya kadar. Dolayısıyla komutanın savaş hali devam ettiği süre içerisinde, tabi bu esnada henüz daha ganimetin paylaşımı vesaire söz konusu değil, ele geçirilen bu tür kimselerin lütfen yahut fidye karşılığında salı verilmesini Cenab-ı Hak ifade ediyor. ذَٰلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ لَنْتَصَرَ مِنْهُمْ diye ayet devam ediyor. Muhammed Suresi 4. ayet. Bu ayetin ifadesini İşte artık İslam'da savaşlardan bu tutsakların yakalanması ve onların daha sonra müminlere zimmetlenip kölelik şeyi içerisinde, İslam'ın öngördüğü hukuk içerisinde değerlendirilmesi söz konusu değildir. Bakınız Cenab-ı Hak şöyle diyor. Dolayısıyla bunu uygulayan Resulullah, ümmet bütünüyle bunu atlamış gibi bir afaki yorumda bulunanlar da var. Ne yazık ki ayetin kendi içerisindeki kendi ifadesini bizatihi atlayıp, yani ayete zulmederek hatta tada'al harbu evzaraha, bu husus ayette geçen salı verilme lütfen yahut fidye karşılığında salıverme, savaşın ağırlıklarını bırakıncaya kadar olan bir ara hükümdür. Kaldı ki bu haliyle bile yine tutsakların tutulması, elde edilmesi dedikleri gibi, düşündükleri gibi olamaz. Zira ya lütfen salıverin yahut fidye karşılığında salıverin ifadesi kendi içerisinde mantıksal bir çelişkiye de yol açar. Yani elde tutamayacaksanız. Çünkü sizin elde tutamayacağınızı bilen insanların zaten fidye vermeleri söz konusu olmaz. Çünkü siz ya lütfen salıverecekler ya da fidyeyle salıverecekler. Ama illaki salıvermek zorundalar. Yorduğunuz zaman bu mantığı da kendi içerisinde çöker. Çünkü kimse fidye vererek kölesini kurtarmaya kalkışmaz ki. Çünkü lütfen bırakmak zaten zorundasınız eğer fidye vermiyorlarsa. Öyle değil mi? Fidye vermiyorlarsa ne yapacak? O zaman ya lütfen salıverin ya fidyeyle salıverin. Böyle bir koşulda önerme olamaz. Çünkü önerme kendi içerisinde batıl. Biz illaki salıvermek zorundayız. Ya lütfen ya da fidyeyle. Ne olur fidye gönderin. Göndermezseniz çünkü bilgisayar programı gibi lütfen yani öylece salıvermek zaten zorunda kalacağız. Böyle makul olmayan bir yorumla hem ayetin kendi içerisindeki ara hükmü genelleyip sonra da mantıksal çelişki içerisinde İslam'da aslında kölelik yoktur'a uzanan bir ne diyelim
Kölelik
sivri zeka şeyi, sivri zekalılık örneği. Muhammed Suresi 4. ayetti bu. Necm Suresi 38. ayette أَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. Bu da yine deminden beri çokça tekrarlanan ve belli ki çok esaslı bir Kur'an hükmü, bu denli güçlü vurgulanıyor. Hiçbir suçlu bir başkasının suçunu yüklenmesin diye. Deminki ayetlerde yüklenemez ifadesi vardı. Bu da bana hep şeyi hatırlatıyor. Hristiyan teolojisinde çok temel bir inanç esası bu. Ama orada ne suçlu suçun sahibi, ne cezayı gören ceza, suçu işleyen kimse. Yani bir şey anlayış var ki hiçbiri yerli yerince değil. Esas suçu işleyen kim? Şu anda affedilmesi beklenenler de değil. Onlar orijinal suçun varisleri. Esas suçu işleyen Adem anlayış içerisinde. Dolayısıyla her varlık zaten suçlu doğar şeyiyle. Çünkü suç başkası tarafından işlendi. Peki biz başkası tarafından işlenen ve bize bu miras kalan suçu bağışlatmak istiyoruz. Derdimiz o. Aslında suçlu değiliz ama bağışlatmak da istiyoruz. Bu nasıl bağışlanacak? Burada bir masum var. Allah oğlunu, böyle masum bir kimseyi arada kurban olarak gönderiyor. O bu suçların affedilmesi için kendisini feda ediyor. Ve onun feda etmesi dolayısıyla bedel o ödüyor. Onun feda etmesi dolayısıyla aslında suçlu olmayan kimseler bağışlanmış oluyorlar. Bu nasıl bir mahkeme ise, yani ne suçlu ne bağışlanan, ne suçlu ne bağışlanan ne de bedeli ödeyen hiçbirisi yerli yerince değil. Bu Hristiyanlığın o bozulduğu haliyle geldiği teoloji iken Kur'an'da bizim şu okuduğumuza bakın, tekrar tekrar vizr kelimesi üzerinden gidiyoruz ve habire aynı ayet karşımıza çıkıyor. Hiçbir suçlu bir başkasının suçunu yüklenmesin, yüklenemez, yüklenmemelidir ilkesi altı çiziliyor.
Hocam biz bunu böyle biliyoruz da bizde de var. Allah Resulü'nün ben ümmetimi almadan cennete gitmem dediğini veya aynı şekilde Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Ebubekir'e atfedilen kıssalar anlatılır. Bunların da yeri yok mu yani? Bunlar tamamen mi uydurma? Biz biliyoruz ki onlar da işte böyle uyanların, bana uyanların cennete girmeden kendilerine girmek istemediklerini anlatan şeyler var. Ve bunu vaizler böyle bir de coşkuyla anlatır.
Yani konu kendi, kendi içerisinde tartışılacak boyutları var da burayla nasıl benzeştirdiniz ben onu anlamadım.
Yok, onlar da ümmetinin işte yükünü çekiyor. Yani benim ümmetimi almadan gitmem.
Yüksek, orada bedel ödeme yok. Hristiyanlık teolojisinde Mesih kendi varlığını, yani o çektiği işkenceler vesaire ve ölüm cezasını şeylerin affedilmesi için, yani cezayı tıkır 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 ödüyor. Sizin dediğiniz örnekte ise yani hatır işi, yani orada Resulullah için affedilse birisi mesela, Resulullah orada bir bedel ödetilmiyor. Bir suçun üzerine yıkılması durumu yok. Burada adamlar mağfireti, yani durduk yere mağfireti muhal görüyorlar. Mantıksız diyor, Allah niye affetsin diyor. Bizim bildiğimiz tövbe dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın, kusurlu kimsenin Cenab-ı Hak'tan mağfiret dilemesi, affedilmesi, bunu anlamsız, aptalca bir şey diyor. Saçma. Bir karşılığı olmalı bunun. Allah saçma iş yapmaz. Cenab-ı Hakk'ın işi hikmetlidir. Al gülüm var gülümdür. Böyle giriyor mevzuya. Sonra sizi işlenen orijinal suçun Ademoğlunda bu yeryüzü hayatında hep başında biriken bu suçun, bekleyen bu miras olan bu suçun nasıl yine Allah tarafından hem de o yegane oğlunu kurban ederek ona bu acıları yaşatarak çözüldüğünü falan böyle bir sistem anlatıyor. Dolayısıyla suçlunun suçunun bir başkası üzerinden bedel ödetirerek affedilmesi dediğimiz, dolayısıyla suçun ona yıkılması dediğimiz husus şeyde bizim o dediğimiz anlayış içerisinde yok. Bizde en fazla abartılı olan şey suç işlemiş, cürüm işlemiş olan kimselerin bunu kolaylıkla birilerinin duasıyla, birilerinin Allah Azze ve Celle'den mağfiret dilemesiyle affedeceklerini ummaları, kendileri doğrudan bu suçlarından vazgeçip mağfiret dileyip, kendilerini ıslah edip Kur'an'da anlatılan tevbe prosedürünü izleyeceklerine böyle kolaycı bir anlayışa, dolayısıyla kuruntuya dönüşen hali. Demiyorum ki o gerçekçidir, doğrudur. Bu kuruntu bu haliyle yoz bir şey, o ayrı. Ama suçun başkasının üzerine yüklenmesi gibi bir şey değil bizdeki anlayış.
Peki hocam şöyle değil mi? Mesela benim birisinde alacağım var, bana vermiyor. Ben öbür tarafta bunu almak kalktığım zaman bana sevabını vermesi icap etmiyor mu? Veya benim sevabı yoksa benim günahımın üzerine yüklenme olayı yok mu?
Tam da siz suçluyla mücadele ediyorsunuz. Bu olması gereken de bu. Yani sizin üzeriniz, haklarınıza müdahale etmiş, gasp etmiş, Kimseyle Allah Azze ve Celle önünde muhaseme ediyorsunuz. ثُمَّ هُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ اِنَّهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّهِمْ يَخْتَصِمُونَ. Sonra onlar kıyamet günü Rablerinin huzurunda muhaseme edecekler. Yani insanlar kim kime haksızlık etti, zulmetti, Cenab-ı Hak da aralarında hükmünü verecek. Orada bunun karşılığı bu dünyada artık kalan ve hiçbir anlam ifade etmeyen şeyler değil. Elbette oradaki karşılığı olan şeyler neyse o birim üzerinden bu günah, sevap orada işe yarıyor. Oranın ölçüsü, birimi bunlar. Dolayısıyla tam da dediğiniz gibi olacak tabii ki.
Hocam bunun öncesine bakabilir miyiz?
Necm suresi 38'in mi?
Evet.
Bitirelim, şey bitmedi. Kıyamet suresi kella la vazara. Fiil olarak kullanılmış, hayır, kaçıp sığınacak yer yoktur. Vazara fiili aynı kökten kasıp sığınacak yer anlamındaymış. Vizrak bizim yine deminki kullandığımız suç yükü. Allah Azze ve Celle ağırlıkları Şerh suresinde وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ, senden yüklerini, ağırlıklarını kaldırıp almadık mı biçiminde ayette elem neşrah leke'de yine aynı ifadeyi kullanıyor. Demin dediğiniz Necm suresiydi değil mi?
Necm 38.
İbrahim ellezî veffe ellâ teziru vaziretun vizra uhra
Ha, ve İbrahim ellezî vaffa ellâ teziru vâziratun vizra uhra.
ellâ teziru ve elleyse lil insâne
Ama yine o bir önceki ayetle bağlaşmadı. Yani bir önceki ayetle çözemedik onu.
illa
Necm suresi
sanki ben öyle anlıyorum hocam. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da Zariyat'taydı galiba. Necm.
görüyor musunuz?
Bir
Şurada. Kaçıncı ayet?
8 diyor.
Ben bunu
اَعِنْدَهُ عِلْمُ الْغَيْبِ فَهُوَ يَرَى. Onun katında gaybın ilmi mi var? Kendisi görüyor mu? Daha öncesine gittim. اَفَرَأَيْتَ الَّذ۪ي تَوَلَّا. Gördün mü sırtını dönüp giden? وَأَعْطَى قَلِيلًا وَأَكْدَى أَعِنْدَهُ عِلْمُ الْغَيْبِ فَهُوَ يَرَى اَمْ لَمْ يُنَبَّأْ بِمَا فِي الصُّحُفِ Musa. Sanıyorum esas ilgileneceğimiz 36. ayet. Kendisine Musa'nın sayfasındakilerin haberi gelmedi mi? Ve İbrahim ellezî vaffa, ve İbrahim'in sayfasındakiler, vefa gösteren, tastamam yerine getiren İbrahim'in sayfasındakilerin haberi kendisine gelmedi mi? Ne diye? Ellâ teziru vâziratun vizra uhra. Hiçbir günah taşıyıcısının bir başkasının günahını taşıyamayacağı gerçeği. Demek ki bu gerçek hem Musa'nın sayfasında hem de İbrahim'in sayfasında salat ve selam üzerlerine olsun aynen böylece söz konusuymuş.
yani.